Merhaba dostlar, ben Fatih Furkan. Bugün sizlere YouTube'da hiç görmediğim 6 ayda 6000 yaptığım sınav serüvenimi anlatacağım. Clickbait değil. Hemen şuraya koyuyorum 2019 ve 2020 sıralamalarımı ve nasıl çalıştım, nasıl çalışmalısınız ve yapabilir misiniz? Sınava yönelik nasıl düşünmelisiniz ve nasıl başarabilirsiniz? Neden ümidinizi kesmemelisiniz? Biraz bunları anlatacağım. Lafı uzatmak istemiyorum. Hadi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Ben Fatih Furkan ve görmüş olduğunuz gibi sadece 6 ayda sıfırdan edebiyat, tarih, coğrafya, matematiği bitirerek 6000 nasıl yaptım bunu bahsedeceğim. Peki ilk sorumuza geçelim. Fatih, üniversiteyi bırakıp 6 ay içerisinde sınava hazırlanmaya karar verdin ve nasıl çalıştın? Ve biz nasıl yapabiliriz ve çalışırkenki motivasyonun neydi? İlk sorumuz bu olsun. Arkadaşlar sınava hazırlanma kararı, ben Gaziantep'te endüstri mühendisliği okuyordum ve 300 bin eşit ağırlık sıralama ve 150 bin gibi bir sayısal sıralamasıyla oraya gittim. Ancak gittiğimde kendi istediğim sosyal ortamı bulamadığım için ve kendi hayallerimin İstanbul'da olması gerektiğini düşündüğüm için Gaziantep Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini bırakıp sayısaldan eşit ağırlığa geçip sınava hazırlanmaya karar verdim. Ama beni burada zorlayan en ama en büyük olay 6 ayda ve bilmediğim bir alanda YouTube'a baktığımda kimsenin bunu başaramamış olmasıydı. Yani göremedim. Hani herkes şöyle 3000'lik bir yere gitmiş veyahut da işte çok güzel mühendisliğe gitmiş, tıpa geçmek için sınava hazırlanmış. Ya da diş hekimliğini kazanmış 25 binde 20 binlik tıpı kazanmak için okulu bırakmış insanlar vardı. Benim gibi eşit ağırlıkta sıfır olup sınava hazırlanıp bir de derece yapan üstüne kimse yoktu açıkçası. O yüzden zaten buradayım ve sizler için video çekiyorum. Evet, nasıl başardım? Hızlı bir şekilde bunu anlatacağım. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. O yüzden konuya geçiyorum. İlk netlerim yaklaşık olarak 12 matematik ve 6 da edebiyat sosyalle başladım. 18 AYT netiyle başladım ve yaklaşık 60'a yakında bir TYT netiyle başladım. Ve sınavda 68 AYT netine ulaştım. Peki nasıl? Arkadaşlar öncelikle yapmış olduğum ilk şey derece öğrencileri nasıl çalışıyor? Hangi kitapları kullanıyorlar? Benim seviyem nedir? Öncelikle bunu belirlemek için önce bir eksik konu listesi çıkardım. Her alandan geometri, matematik, edebiyat, sosyal ve coğrafyadan eksik konu listesi çıkardım. Zaten AYT matematiği, edebiyatı, coğrafyayı ve tarihi baştan bitirdim. Çünkü bu alanlar hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Eksiklerimi belirledikten sonra bunları nasıl kapatabileceğime dair arkadaşlarımdan, eşit ağırlıkçı arkadaşlarımdan, derece öğrencilerinden tavsiyeler almaya başladım. Kimisi YouTube üzerinden izlediğim insanlardan, kimisi de gerçekten bizzat sorarak hangi kitabı çözdün, hangi kanalları izledin ve nasıl çalıştın ve ben nasıl çalışmalıyım, kendi durumumu anlattıktan sonra nasıl çalışmam gerektiğini onlardan öğrendim. Daha sonrasında 3 aylık, 1 aylık, haftalık ve haftayı da günlere bölen bir program hazırladım. Bu tamamen deneme amaçlıydı. Bakalım eksiklerim neler ve kaç ayda bitiyor demek içindi. Hesaplamalarıma göre 5 ayda konularım bitiyordu. Ve 5 ayda bitmesi için de çok iyi çalışmam gerekiyordu. Yani günlük 8-10 saat çalışmam gerekiyordu. Ve önce doping hafızayı aldım. YouTube kanallarını belirledim. Ve doping hafızayı nasıl kullanacağıma dair Şöyle detaylı bir, bu arada reklam almadım Doping Hafıza'dan. Onu da söyleyeyim yani. Nasıl çalışacağıma dair bir yol haritası çizdim hemen. Yani ben aslında rotam belirsiz olsa ve ne yapacağımı bilmesem belki de böyle başarılı olamayacaktım. 5000 değil belki 55.000'e girecektim. Tabi diyeceksin ki Fatih bu kadar kötü netlerdeydin. Nasıl peki bu kadar hızlı ilerleyebildin? Çok akıllıca bir yol izledim. Sınavı kazandıran şeyin AYT matematik ve AYT kısmındaki edebiyat tarih kısmı olduğunu bildiğim için özellikle ilk başladığım anda TYT matematiği denemelerle eksiklerimi deneme üzerinden görerek ve eksiklerimi deneme üzerinden çalışarak ve onları her hafta sonu işte pazar günü kendime bir saat veriyordum ve denemede yaptığım yanlışları tekrardan kontrol ediyordum. Ve bu yanlışlar, eğer ki bunları not ediyorum tabii ki deneme bittikten sonra. 3 tane deneme çözdüm ve 3 tane denemenin sonunda temel kavramlar yanlış çıktı. Temel kavramları o hafta içerisinde konu çalışması olarak koyuyordum. Kısa bir konu çalışması yapıyordum ve üstüne bir tane kaynağı bitiriyordum. Bu benim netlerimin hem TYT kısmında artmasını sağladı hem bu taktik AYT kısmında artmasını sağladı. Ben bu şekilde başladığım için ocağın ortasına geldiğimizde ben trigonometriyi apotemi dahil olmak üzere 3 kaynaktan bitirmiştim. Çünkü günlük en az 6-7 saat AYT matematik çalışıyordum. 10 olan AYT matematik netimi sadece 2 ay içerisinde 30 netler civarına getirmiştim. Peki diyeceksin ki Fatih hiç yorulmadım. Bu arada Ocak ayında ben ciddi bir hastalığa yakalandım ve 2 hafta yataktan kalkamadım. Ancak o süreçte şöyle bir şey yaptım. Daha böyle basit diyebileceğimiz, yani daha böyle yatarak da dinleyebileceğim edebiyat kısmında okumalar yaptım bol bol ve tekrarlar yaptım. Son 3 aya geldiğimizde benim TYT netlerim 70-75 civarına gelmişti. AYT netlerim ise yaklaşık 40-45 civarındaydı. 20-30 arası yaklaşık olarak bir AYT matematik kısmı vardı. Yaklaşık yine dediğim gibi 20-30 arası da bir edebiyat sosyal kısmı vardı. Ancak burada tarih yoktu. Yani tarih Nisan ayında çalışmaya başladım. Hani edebiyatım iyi olduğu için ve biraz da böyle tarih genel kültür bilgim olduğu için 20 civarında bir edebiyat sosyal netim vardı. Son 3 ay 40 netten 68 nete çok büyük bir artış sağladım. Çünkü inanılmaz ders çalışıyordum. Deneme analizlerim çok kuvvetliydi. Ve ben her deneme yaklaşık 2 saat sallıyorum deneme çözüyorsam 2 saatte analiz yapıyordum. Ve bu analizler beni inanılmaz yukarıya taşıdı. Sınava yakınsa zaten böyle 65 civarındaydım ve sınavda da 68 civarı bir AYT netini yakalamış oldum. 68,5 hatta. Peki diyeceksiniz ki haklı olarak Fatih, biz senin gibi TYT temelimiz yok. Başarabilir miyiz? Evet, başarabilirsiniz. Ben sınava hazırlanırken şöyle şeyler söylüyorlardı. 60 netin yoksa şu anda yandın, derece yapamazsın. Şu anda işte derece yapmak isteyen birinin 55 neti olmalı. Yalan, komple yalan. Bizzat yaşamış biri olarak söylüyorum. Sınava son 3 ay kala yaklaşık 30 net AYT arttırdım. Arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Sizin bir dükkanınız var ve dükkanınıza mallar indi. Sadece raflara dizilmeyi bekliyor. Ben öyle bir yükleme yapmıştım ki denemelere geçtiğim zaman ve analizlerimi çok sağlam da yaptığım için Çok iyi bir net elde ettim ve sadece 6 ayda 6000 yapabildim. Bunu o başaramazsın diyen derece öğrencilerine rağmen bana, yani çevremde kimse inanmıyordu ya. Kimse çok inanmaz zaten 6 ayda 6000 yapılabileceğine. Annem, babam Gaziantep'te devam et derken, çevremdeki belki birçok insan devam et derken kimse aynen kardeşim yaparsın deyip ya arkamdan da ya yapamaz zaten bu çocuk, Antep'e geri dönecek demelerine rağmen ben çabaladım ve insan herkese rağmen kendime inandığım için bu yolda devam ettim. Size verilmiş bir emek var. Siz bunun hakkını vermek zorundasınız. Hiçbirimiz zengin aile çocuğu değiliz. Ya birimiz memur çocuğu, birimiz işçi çocuğu, birimiz emekli, babası emekli, annesi emekli, belki hala çalışanlar var. O yüzden biz başarmak zorundayız. Eğer ki sabahın 7'sinde gidip akşamın 10'unda evimize dönmek istemiyorsak, ki benim en büyük motivasyonum buydu. Ben birinin altında çalışmak istemediğim için elimden geleni yapmaya çalıştım. Benim zaten istediğim şey buydu ve ben istediğim şeye kavuştum. Sen neden kavuşamıyorsun? Sadece şu anda 6 ayın var. Yatabilirsin, ağlayabilirsin, zırlayabilirsin. Ki ben de bu arada üzüldüm, ağladığım zamanlar oldu. Ama pes etmedim ve elimden geleni yapmaya devam ettim. Ben şu masa başında ağlayarak test çözdüğümü, yani kamera olsaydı size gösterseydim keşke. O kadar zordu ki, yani yalnızlık o kadar zordu ki. İnsanlar diyor ki aynen kardeşim yaparsın diyor ama arkamdan konuştuklarını sen biliyorsun yine de. Annen inanmayabilir, baban inanmayabilir ama şu başarı mentalitesi sizde olduğu sürece başaramayacağınız bence hiçbir şey yok. Yeter ki çabalayın, kimseyi dinlemeyin ve elinizden geleni yapın. Bence en önemlisi zaten bu. Ve en ama en önemli konu, işte şu kadar net olursan yapamazsın da, işte bu kadar netin olursa yapamazsın da. Ben yaptım. Çevremdeki herkes gördü. Ben bir sene içerisinde neredeyse artı 50 AYT ekledim. Sınav basit veya değil, kolay veya değil. 6 ayda 6000 yaptım mı? Yaptım. Şu an önünüze koyuyor muyum? Bunu koyuyorum. Ve bunu yapmak kolay mıydı? Hiç değildi. Saat 8-10 saat çalışmak her yiğidin harcı değildi. Ve ben her yiğidin harcı olmayanı yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Sizin benden hiçbir farkınız yok. Gerçekten yok. Ben lisede kimya dersinde uyurken arkadaşım beni uyandırdı ve dedi ki kardeşim horluyorsun şu anda. Bak öyle bir yerden geldim ve derece yaptım. Benim öğretmenlerim ben okula gittiğimde bana dediler ki Fatih sen bunu yapabilecek biri hiç değil gibiydin. Seni tebrik ederiz dediler. İnsanlar size en başta inanmayabilir ama yapmak tamamen sizin elinizde. Bir başkası yapamazsın dedi diye niye yapamayacaksın? Bak ben dinlediğimde bazı koçlar vardı. Hep böyle dinliyordum, takip ediyordum yani ve şey diyorlardı. Şu anda derece yapmak isteyen bir öğrencinin şu netlerde olması lazım falan diyorlardı. Dedim göreceksiniz, yapacağım abi ben. Yapacağım yani. Ve yaptım da. O yüzden kimseye aldırış etmeyin dostlarım. Şu anda bu yaşadığınız hayat size ait. Kimseye ait değil. Yapabileceklerinizi siz biliyorsunuz. Şu an ümitsiz olabilirsiniz. Olmayın.
Çalışmaya devam edin ve asla pes etmeyin. Kimsenin dediğine bakmayın. Şu anda bu hayat size ait. Ailenizin büyük bir emeği var. Sizin çok büyük bir emeğiniz var. Belki bu videoyu gözleriniz dolu dolu izliyorsunuz. Ben de öyleydim. İnanın bana başaracağız. Hep beraber başaracağız. Yapacağız. Yapmak istediklerimiz var. Büyük bir hedefimiz var. O yüzden pes etmeyin. Kendiniz için, aileniz için, sevdikleriniz için ve özellikle gelecekteki kendiniz için. Belki çocuklarınız için yani. Pes etmeyin çünkü gelecekteki eşiniz de belki gideceğiniz yer belirleyecek. Peki gelelim nasıl yapılabilir? Arkadaşlar, en ama en önemlisi eksik listenizi çıkartın. Bu kadar işte 6 ay kalmış yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. Bakın bak ben yaptım diyorum ve siz de yapabilirsiniz. Ben Kasım ayının ortasında başladım ama sınavlarımız bizim 3 işte bir ay ileri alındı. İşte bir ay geri tekrardan eski zamanına alındığında ben 3 hafta ara vermiştim. Ekstra 2 hafta hastaydım. Neredeyse 5 ayda yaptım hatta yani. Yani 5-6 ayda yaptım. O yüzden yapabilirsiniz. Yeter ki emek edin. Bakın en önemli şey eksiklerinizi belirleyin ve aylık planlar yapın, haftalık ve günlük planlar yapın. Ve bunların takibini, yani bu hafta kendinize çok fazla yüklenmeyin. Bir bakın bakalım işte bu hafta ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyor musunuz? Tamam, bir konu daha ekleyin, iki konu daha ekleyin. Yeter ki yapabileceğiniz kadarını ekleyin. Zaten bakın eksik listenizi çıkardığında göreceksiniz ki aslında büyüttüğünüz kadar bir şeyiniz yok. Yapılabilir çok şey var. Sadece AYT matematiğin belli kısımları sizi zorlayabilir. Onu da yapmak zorundasınız zaten derece yapmak istiyorsanız. Ve artık son videonun sonuna gelelim bir ufak şeyle. Yani benim bu videoyu çekme amacım, YouTube'a baktığımda ben eskiden video çekiyordum zaten. Bunu birçoğunuz bilmiyordur tabii ki. Hala üniversiteyi bırakıp sınavı kazanabilen ya da insanlara böyle ümit olabilen çok az insan gördüm. Ve insanları kandıran o kadar saçma sapan insanlar var ki. İnsanları korkutup işte benim kitabımı al, denememi al, işte benim koçluğumu al, bilmem neyimi al. O kadar insan gördüm ki tiksindim. Ve dedim ki ben de YouTube'a tekrardan giriyorum. Aranızdayım. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve hangi tarz videoyu istiyorsanız da onu yorum kısmında belirtmeyi unutmayın ki ben de gelecek videolarda size göre hangi tarz video çekmem gerektiğini <laughs> öğreneyim. Benim diyeceklerim bu videoda bu kadardı. Başarabilirsiniz. Yeter ki pes etmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Auf Wiedersehen, mein Freunde.